Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu ikideyiz. Arkadaşlar ben bugün çok mutluyum. Umarım siz de mutlusunuzdur. Çünkü arkadaşlar bugün kırkıncı seviye yaptım. Ve size bahsettiğim gibi burada ben otomatikman Paixo karakterini açtım. Evet arkadaşlar, burada Paixo'muzu ikinci seviye yapıyoruz ve Paixo ikinci seviye oldu arkadaşlar ya. İkinci seviye bir Paixo'muz var şu anda. Bayağı iyi oldu ya. Of, çok mutluyum şu anda. seksen yedi gücü oldu. seksen iki artı on iki zıplama falan arkadaşlar. Şimdi şuradan karakterimizin niteliklerine bakalım. seksen sekiz hız, doksan dört zıplama, seksen dokuz şut gücü, seksen, yetmiş yedi boyutu varmış. Ben boyutunu biraz daha fazla bekliyordum. Evet, şuradan bakalım sıradaki şeyi için. Tamam. Arkadaşlar bir de şimdi burada bakalım Paixo'muzun yeteneklerine. Hmm, beşinci ve altıya iki tane ekleniyormuş. Evet arkadaşlar, bir de elimizde yüz on yedi elmas var. Aa arkadaşlar Ateş Kadın'ı aldık. Yeşil Samuray'ı da aldık. Ateş Kadın'da ikinci kırkıncı seviye efsanemiz olsun o zaman. Güzel oldu bu. Şuradan Yeşil Samuray'ı da alalım. Evet. Yeşil Samuray zaten bende vardı da. Evet arkadaşlar, bunları da yükseltmişler. üç liraydı dokuz lira yapmışlar. Evet, şimdi inşallah bir yetenek paketi gelir. Oradan bir Paixo yeteneği çıkarırız da güzel olur. Arkadaşlar bir de burada kırmızı kartı uzun süre yememe taktiği var. Burada şimdi en solda çıktığına göre buradaydı az önce kart ve tıkladık, gelmedi. Arkadaşlar genellikle baraj oyunlarının bir ötesindeki yerde yiyoruz burada kırmızı kartı. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala kırmızı yemedik. Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu taktikle onuncu seviyeye kadar kırmızı yemeden geldik. Mega pakette çok istiyorum yani. Evet, hala yemedik. Biraz da şans geldi bize. Evet, güzel. Şuradan da yemezsek. Güzel arkadaşlar, on beşinci seviyeye kadar kırmızı kart yemeden geldik ve yüz bin altın mı? yüz bin altın verdi. Evet, devam et dedik. Şimdi birazdan otuz elması tekrardan şey yapacağız. Kırmızı yersek.
Güzel, on beş, yirmi dört zümrütümüz oldu ve güzel. Hadi mega ver artık. Yetenek paketi güzel. Güzel, istediklerimizden biriydi bu da. Aşırı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar yani şimdi riske atsam mı hiç bilmiyorum ya. Bayağı da şey kazandık. Evet arkadaşlar, ben riske atmayacağım. Bir daha oynayacağım ama. Evet arkadaşlar, zaten Paixo'da çıkarttık. Ay şuradan çıkalım. Evet, Paixo'da çıkarttık zaten, çok mutluyum. Evet, Voodoo'nun bir tane yeteneği geldi. Hadi bir Paixo yeteneği verirsin artık bize, değil mi? Ve Paixo'nun yüzde beş altını mı? yüzde beş altın. Tamam yani yine de kullanırım. Maksat bir yetenek olsun. Evet, güzel. Evet arkadaşlar, karaktere gelen şu kara zehir iki zıplamayı satalım. Mamut bir zıplama. Tamam, Voodoo'nunkini de sattım. Evet, şimdi bunları da satalım arkadaşlar. Paixo'nunkini satmıyorum ama. Evet, ateş kadınımız da oldu. Evet, seksen yedi güç var, hala inanamıyorum. Şimdi yüz dokuzla tekrar girsek bakalım. on beş, on beş daha otuz, altmış. Evet arkadaşlar, yine az önceki gibi ilerleyebiliriz. Evet, güzel. Bir yirmi yaparsak iyi olacak yine ya. Yani ona kadar kırmızı yemeden gelmek kolay oluyor bu taktikle genelde. Sadece baraj adımlarından sonra yiyebiliyorsunuz genellikle. Evet. Ama mesela lig yükseldiğinizde, ligde şampiyon olduğunuzda, yeni bir seviyeye atladığınızda ya da yeni bir efsane tamamladığınızda oyun size biraz da kıyak geçiyor arkadaşlar. Siz bir şey başarınca oyun size kıyak geçiyor biraz maçın oyuncusunda falan. Şu anda da bana biraz kıyak geçiyor. Zamanında bir kere daha olmuştu. on beşe kadar da yemeden gelirsek çok iyi olacak. Ve güzel. Şans yine bizden yana. Karakter paketi efsanevi, okey. Aşırı şanslıyız. Tamam, on beşe ödedik. Evet arkadaşlar, bu sefer aynı yere tıklamayacağım. Çünkü genelde iki kez üst üste aynı yerden çıkabiliyor bu üst yerlere geldiğimizde. Evet, hadi mega ver. iki x, iki x nadir paket. Güzel. Arkadaşlar aşırı iyi gidiyoruz.
Tamam, ödedik. Arkadaşlar burası işin dönüm noktası ya. Öde dedim. <gasps> Çok şanslıyız o. Oradan kırmızıyı yeseydik hepsi gidiyordu. Hadi bir mega verseydin çok iyi olacaktı ya da yetenek paketi ne bileyim. Ama ben daha devam etmeyeceğim. Belki bilmiyorum, elimdeki elmasa bakarak bir kez daha girebiliriz. Süper güçlerimizi de arttırıyoruz buradan. Evet ya, şuradan çıkalım. Hep yanlışlıkla oraya tıklıyorum. Evet, kör dövüşçünün yeteneğini elde ettik. Arkadaşlar bayağı iyi ya. Oo, yalnız otuzuncu seviyenin güzel yeteneklerini veriyor. Ben şu anda Baron kullanıyor olsaydım zaten ben normalde de Fantastic Kaya kullanıyordum ama yani ikinci seviye yapar o yeteneği eklerdim ben Baron'a. İki seviye yetenek geldi yani, daha ne olsun. Evet, dört tane kostüm paketimiz vardı. İkincisini de açtık. Belki vezir kuyruk tamamlanır. İyi olur tamamlanırsa. Seviyordum onu. Evet. otuz iki kartını tamamladık vezir kuyruğun. Evet. Karakter paketi efsaneviyi de açalım. Beyaz buz hala veriyor mu ya? Evet. Payıksomuz iki. Güzel. Burada ne vardı? Bu polis şapkasını almışız. Zaten Payikso takamıyor. Yeteneklerine gelmiş. Ha, bu yüzde beş altın vardı. Evet, ben şuradan en çok kullanabileceğim bir buzlama, bir büyük kale, bir büyük kafa, sonra bir, bir çift kol, bir bomba, bir buz kale falan isterim yani ben en çok. Evet, Payikso daha çok zıplama karakteri arkadaşlar bir de. Şimdi bakalım on beş on beş daha otuz. otuz daha güzel arkadaşlar. Yine eşit ilerleyeceğiz. Evet, güzel. Bayağı altın da kastık direkt. Evet, şu anda şansımız biraz azalmış olabilir çünkü bayağı ilerlediğimiz için. Ama hala beşe kadar kırmızı yemeden geldik. Normal olan buydu zaten. Evet arkadaşlar. Görüyorum ki şansım biraz azalmış. Güzel. Bir ona kadar bir tane daha yemezsek iyi olacak. Evet, güzel. Ondaki megayı verir misin? Arkadaşlar buralardan da yani Masomo bizi seviyor mu kazıklıyor mu belli değil ya. İlerliyoruz ilerlemesinde güzel ama yani kazıklıyorlar adamlar bizi.
Evet, zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Güzel. Büyük ihtimalle buradan sonra ayrılırım. Koleksiyoner paket. Şimdi elimizde güzel şeyler var mı bakalım. sekiz elmas falan filan. Hadi ayrılayım. Tamam. Ayrıl dedik. Sıradan paketimizi de açıyoruz. Evet arkadaşlar, üçlük bir görünmezlik verdi Paixo'ya. Ben direkt bunu bası bunu koyarım. Evet arkadaşlar, vezir kuyruğun tamamlanmasında da son bir tane kaldı. Koleksiyoner paketimizden usta büyücünün efsanevi şeyini verdi. Güzel. Karakter paketi sıradan. Evet, şimdi çok kısa bir şey daha yapıyoruz şu an. Evet, bir kez daha oynayacağız. Bir tane kırmızı yeme hakkımız var. İkinci yersek gideceğiz şu anda. Güzel, beşe kadar geldik. Bir on yaparsak sevineceğim. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Tamam. Belki on beş bile yapabiliriz, emin değilim. San evet, yapamayız. Yani yapabilecek olsak bile ben devam ettiremem on beşe. Çünkü ne olur ne olmaz. Hadi karakter paketi sıradan verdi. Evet, ayrıl dedik. Bir tane görünmezlik alacağım kendime. Çünkü e, maçın içinde bir süper güçten çift kullanma hakkımız oluyor o zaman. Şeyi de eklersek süper gücümüzü. Evet, karakterlere, yeteneklere geliyoruz. Buradan ekle dedik. Süper güçlerden görünmezlik elli elmas mı? elli elmas mı istiyor eklemek için? Arkadaşlar ben bunu bilmiyordum. Benim bildiğim altınla eklenir bunlar. Evet, buraya da bundan iki tane gelmiş. Bir de bir tane de o diğerinden açarız. Seviye altı efsane Jack verebilenden. Keşke otuz elmas çıksaydı. Evet, şu an Allah. Tamam arkadaşlar. yedi, yedi zümrüt. Bir tane daha kazı dedik. otuz elmas verebilir. Evet, yine yedi zümrüt. Toplamda on dört zümrüt aldık buradan da. Evet, şimdi o seviye altı efsane Jack için açalım. Evet, yetmiş beşe aç dedik. Efsane Jack burada. Efsane Jack bir tane daha.
Hadi lütfen lav kafayı vermeyi ve bir kart lav kafa. Her zamanki gibi bizi şaşırtmadı oyun. Evet, şimdi burada ekleyebileceğimiz eklentiler falan var mı? Peki bu ne kadar ekleniyor bu? yedi bin altın. Bunu ekleyebilirim ama yok. Ben diğerini sonra ekleyeceğim. Bunun beş zıplaması falan var. Evet arkadaşlar, şimdi bir el girelim. Evet, bir de size şunu gösterecektim. Şimdi arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ne de geldik. Arkadaşlar buranın elmas avı da çok iyi. Ama yani arkadaşlar her zamanki gibi her zaman Zümrüt Kralı en iyisi oluyor. Altın hücum en kötü, elmas avı da ortalarda oluyor. Ben Denizler Kralı'nı yine kullanmam. Elmas avından hiçbir şeyi kullanmam ben. Altına hücumdan zaten hiçbir şeyi kullanmam. Sonra arkadaşlar aa, buradan da şey gelmiş. Arkadaşlar buradan üçüncü seviye yapabiliriz Paixo'yu. Buradaki yüz, yüz kartı alıp. Sonra Sihirdar'ı ve Mistik Panda'yı ben büyük ihtimalle tamamlarım arkadaşlar. on sekiz gün on sekiz saat varmış çünkü. Evet, şimdi bir el girelim Paixo'muzla. Evet, yanlışlıkla çıktım. Evet, bir el girelim. Tamam dedik. Arkadaşlar bir de ben bu sabah daha otuz sekizinci seviyeydim ama çok az kalmıştı kırk olmama. Yani direkt şey oldu. Bayağı kolay oldu yani. İki kat şeyi etkinleştiriyorsunuz D P'yi. Evet arkadaşlar çok mükemmel bir karakter. O adam gol attı ama arkadaşlar karakter mükemmel yani. O. Arkadaşlar bir kere jet gibi zıplıyor yani. Paixo hava yolları bu. Evet. Arkadaşlar çok iyi ya. İyi ki o yirmi sekiz gün giriş yaptı, verdiler bunu. Ve arkadaşlar adam bizden korkup maçı terk etti yazdı. Evet, bir el daha gideceğim. Çünkü bu el tam olmadı. Evet. Karşıya da İskeletor geldi. Karşılaştırmış, karşı, karşılaştırmış oluruz. Evet. Büyük kafa çift gol. Evet, attık golümüzü. Arkadaşlar çok iyi ya. Şu zıplamaya bakın. Evet, bayağı iyi.
Şu zıplamaya bakın ya. Yani hızı normal bir hız. Zaman ajanı, zaman ajanı bundan daha hızlı. Yani şutu da bayağı güçlü. Boyutu yetmiş yedi. Yine benim rekor boyutum bu ama Baron ve Fantastic Kaya'yla neredeyse eşit boyutu. Ama onu herkesten ayıran o zıplaması arkadaşlar ya. Bir de artık Yıkım Lord'unu, Mystic Panda'yı falan niye tamamlayabilirim? Çünkü şey olacak. Artık bana Megalardan falan sırf bunların kartlarını verecek galiba. kırk seviyelerin. Evet, adam beş beş yakaladı. Güzel. altı beş yaptık. Of ya. Roket gibiyiz arkadaşlar. Roket. Rakip de iyi oynuyor ama. Evet, şu anda bir şey oldu. Adam bitirdi orayı. Oo. Keşke klon kraliçeyi bassaydım. Evet arkadaşlar, dokuz altı yaptı. Arkadaşlar daha Paixo'yla neredeyse ilk kez oynadığım için biraz daha heyecanlıydım tabii. O yüzden kaybettik maçı. Evet, bir de arkadaşlar benim buraya gelmemi sağlayan şey, çabucak kırk seviye yapmamı sağlayan şey size bahsettiğim o teklifteki içecekleri almam. O tekliften içecekleri alıyorsunuz. Eğer çok şeyiniz yoksa e, biletiniz, o biletleri de alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şey oluyor. Ne derler ona? Heh, ondan sonra arkadaşlar zaten o biletleri de içecekleri de alıyorsunuz. Alın beş dört elmasa iki kat D P'nizi de. Ondan sonra girin maçı zaten. Direkt maç sonunda kazanırsanız yüz. yüz yüz geliyor. Evet, şurada menajeri de baştan başla yaptım. Anlaşma yap. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.